Fincanda kek yaptım. Taşmadı. Başına da bir bela gelmedi. Biraz şey oldu, büyük oldu. Oluyor şu an. Olmuş hali.
Wow Ceyda.
Ay.
Ne oldu?
Dördüncü kek aramızdan ayrıldı. Şimdi kenarlarına muz falan koyayım <laughs> dedim. Koyuyorum. Üstüne de krem şanti falan koyacağım. Bakalım. Bunu, bunu böyle çöp poşetine koydum. Ay. Hmm. <laughs> Hiç böyle hayal etmemiştim ama. Zaten, zaten. İlki böyle oldu. Buna sadece krem şanti koyacağım şimdi. İstediğim şey hani böyle dönüyor ya, böyle onu yapmaya çalışacağım.
Fırıldak.
Olmuyor. Bunun yanına çiçek yapayım. Çiçek yapmayayım. Kenarlarına böyle muz dizeyim. Çünkü bunun içine muz koymadım. Burak muzu çok sevdiği için kenarlarına muz dizeceğim böyle. Bir tane kaldı, onu da yapmayacağım. Bence bu kekler hiçbir şey hak etmiyor. Fincanda da kek olmaz. Diğerini de yapmaya karar verdim. Aklıma bir fikir geldi. Tarifi değiştiriyorum. Oha, gerçekten güzel oluyor bu. Bunun adı batsız olsun. Hiçbir şey yakıştıramadım buna. Hiçbir şey hak etmiyor. Bunun da kafası siktir olmuş gitmiş. <laughs>
Kafan siktir olup gider.